Evet arkadaşlar, şimdi geldik dizileri bölme işlemine. Dizileri birleştirmeyi görmüştük. Şimdi nasıl böleceğiz? Aslında çok benzer bir yapısı var. Bu NumPy'yi geliştirenler bu konuda gerçekten birbirinin çok benzer yapılar kuruyorlar. O yüzden öğrenmesi de kolay oluyor. Dizileri bölmek için bizim kullandığımız 3 tane temel fonksiyon var. Aynı concatenate'de olduğu gibi temel fonksiyonumuz split fonksiyonu. Burada bir diziyi veriyoruz. Kaç parçaya ayıracağımızı belirtiyoruz ve eksen olarak belirtiyoruz. İşte satır bazlı mı, sütun bazlı mı yapacağız? Bu belirli bir eksen boyunca bölüyor. Bunun axis 0 dediğimiz, yani yine vertical split işlemi yaparsak buraya axis vermemize gerek yok. Dikey satır bazında bölme yapıyor. Yani dikey bölme yapıyor. Horizontal split dediğimiz zaman da yatay sütun bazında bölme işlemleri yapıyor. Bunu bir örnekle açıklayalım burada. Şimdi şunu bir alayım önce. Hemen şuraya split numpy arrays diyeyim. Şöyle adı verelim. Ve burada şu fonksiyonumuzu kopyalayalım, yapıştıralım. Şimdi burada ne yapıyorum? Bu arada bunu da göstermek istiyorum. Bazen bir arange fonksiyonuyla diyorsunuz ki bana sıfırdan, aslında bunun yazılışı şöyle, sıfırdan 16'ya kadar bir şey yarat diyoruz. Bunu direkt böyle 16 olarak da yazabiliriz arange fonksiyonunda. Otomatik olarak onu sıfırdan başlatacaktır. Bana sıfırdan 16'ya kadar bir dizi yarat. Sonra bunu 4'e 4'lük bir, yani 4 satır ve 4 sütunluk bir ne yap? Bir array haline getir diyoruz. Ve bunu da ekrana bastırdığımızda şöyle bir şey göreceğiz. Dizi göreceğiz. 4'e 4'lük, 4 satır ve 4 sütunluk bir dizi gördük. Tamam. Şimdi ben bunu ne yapacaktım? Bölecektim. Nasıl böleceğim? İki tane temel fonksiyonunu önce bir yapayım. Diyeyim ki np nokta split. Önce niye veriyordum? Dizimi veriyordum. Diyordum ki benim buraya Türkçe yazmışım tabii, buraya sorun değil. Dizi. Bunu iki parçaya böl diyor. Daha sonra diyorum ki axis 0 olarak böl. Şimdi axis 0 olarak bölmek ne demek? Satır bazlı bölmek ne demek? Buraya ayrı bölecek, buraya ayrı bölecek. Tabii ben bunu bu şekilde yaptığım zaman bana sonuç ne olacak? İki tane farklı array dönecek. Axis 0'da ne yaptı? İkiye böldüm. Yani bunu bu şekilde yaptım. Bunu da bu şekilde yaptım. Yani başka zaten hemen direkt kafanızda bu canlandı diye düşünüyorum. Peki ben bunun aynısını np nokta vertical split yapsaydım ne olacaktı? Sonuç değişecek miydi? Yine sadece burada diziyi iki parçaya böl dediğimde gördüğünüz gibi aynı işlemi burada yapacak. Peki ben burayı bana np split yap ve yine dizimi ver, ikiye böl ve axis 1 yap deseydim aslında horizontal split yapmış oluyordum. Yani buradaki 0, 1, 4, 5, 8, 9 ayrı bir dizi. 2, 3, 6, 7, 9, 10, burada 10, 11, 14, 15 ayrı bir dizi olacak. Bu şekilde bölme işlemlerini yapabiliyoruz. Bunun da daha kısa yolunu yapmışlar. Yani bazen tabii şu soru aklınıza gelebilir. Yani ne gerek var? Zaten ben splitle bunu yapabiliyorum. Doğru, yapabiliyorsunuz ama daha pratik olsun diye NumPy ekibi, NumPy topluluğu bu şekilde işlemler yapmış. Gayet basit bir konu. Yani dizileri nasıl böleriz, nasıl tekrar şekillendiririz konusu önemli bir konu. Tekrar etmek gerekirse split fonksiyonu ana fonksiyon.
Hangi eksen boyunca belirli sayıda parçaya böleceğinizi belirliyorsunuz. Ona göre bölüyor ve vertical split ve horizontal split iki tane ayrı daha fonksiyonu var. Peki şöyle bir soru akla gelebilir ya. Şöyle düşünelim. Şunu tekrar yapalım. Sonuçta benim burada şöyle bir dizim vardı. Ya ben bunu 3'e böl deseydim ne olacaktı? Nasıl bir şey yapacaktı? Bir de onu düşünelim. Yani deseydim ki np nokta split, yine dizimi verecektim, dizi değişkenimi. Daha sonra ben buna şöyle deseydim. 3'e böl ve axis bunu 0 olarak yapalım. Satır bazında, yani şöyle düşünün. Şu vardı ya. Bunu nasıl 3'e böleceğim? 4 tane satır var. Burada ne yapacak? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hata verecek. Diyecek ki bana sen bunu yapıyorsun ama eşit bir bölme yapamıyorum ben. Hani çünkü bir eşitlik yok burada. Peki şöyle yapsaydık. Bunu işte 8 satır 4 sütunluk. Bunda 32'lik bir şey yapsaydık. Böyle bir array'imiz olsaydı. Şimdi burada deseydim ki sen bunu işte 4'e böl önce. 4 yapsaydım. Bana 4 tane farklı array verecekti gördüğünüz. Bunu 8 ayrı parçaya böl deseydim. Axis tabii burada şöyle diyelim. Axis 0 diyelim. Daha iyi olur. Şöyle deseydim ne olacaktı? Bu şekilde verecekti. 8 yap deseydim bu sefer bana her birini tek tek satır olarak ne yapacaktı? Verecekti. Çünkü 8 satırım var zaten toplamda şurada baktığımızda. Yani bu tarz bazen bölme işlemlerinde bunu kullanabiliyoruz. Eğer bölemediği durumda, yani bölecek şey bulamadığı zaman bize value error olarak bunları veriyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda artık bu düzleştirme fonksiyonlarını göreceğiz. Sonra boyut ekleme ve çıkarma işlemlerini göreceğiz. Dizileri nasıl tekrarlıyoruz bunları göreceğiz. Basit işlemler bunlar. Ve sonra da bu advanced konuyu bitirip farklı yine NumPy'daki artık son NumPy'in sonlarına geliyoruz. Son kopyalama, görüntüleme gibi işlemleri de işte copy ve view komutlarını görerek yavaş yavaş NumPy'in sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet, sonraki